Isparta Ticaret Borsası'nın katkılarıyla hazırlanan günün tarım bülteninden merhaba efendim. Tarımdaki gelişmelerle karşınızdayız. Şimdi haberler. Alternatif tıp ve bitkisel tedavi uygulamalarında oldukça yaygın olarak kullanılan hünnabın üretimi Gönen'de giderek artıyor sevgili izleyiciler. Tüm dünyada lezzet ve şifa kaynağı olarak bilinen ve Gönen'de yetiştiriciliği yapılan hünnap meyvesinin hasadı başladı. Tüm dünyada lezzet ve şifa kaynağı olarak bilinen ve Gönen'de yetiştiriciliği yapılan hünnap meyvesinin hasadı başladı. Alternatif tıp ve bitkisel tedavi uygulamalarında oldukça yaygın olarak kullanılan hünnabın üretimi Gönen'de giderek artıyor. C vitamini açısından oldukça zengin olan hünnap, Isparta ikliminin uygun olması, 3. yılda verime başlaması ve 6. yılda maksimum verime ulaşması küçük işletmeler için yetiştiriciliğini avantajlı hale getiriyor. İl Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından yakından takip edilen hünnap meyvesinin üretim alanı ve veriminin artırılması için bilgilendirme ve saha çalışmaları devam ediyor. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü etkinlikleri kapsamında önemli açıklamalarda bulundu sevgili izleyiciler. Orman Teşkilatı'nın vatanın her karış toprağını ağaçlandırmak için çok büyük bir gayret içinde olduğunu söyleyen Bakan Yumaklı, Cumhuriyet'in 100. yılında geleceğe nefes, Cumhuriyete nefes mottosuyla yola çıkıyoruz. 11 Kasım'da 81 ilde Cumhuriyet'in ormanları kurulmuş olacak dedi. 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü, Cumhurbaşkanlığı Genelgesi kapsamında her yıl 11 Kasım'da kutlanan Milli Ağaçlandırma Günü nedeniyle Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı önemli açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 11 Kasım'ı Milli Ağaçlandırma Günü olarak ilan ettiğini belirten Bakan Yumaklı, bu yıl Cumhuriyetimizin 100. yılı kapsamında Geleceğe Nefes, Cumhuriyete Nefes sloganıyla halkımızla birlikte ağaç dikim faaliyetlerimizi gerçekleştirmiş olacağız ifadelerini kullandı diye konuştu. Orman Teşkilatı'nın vatanın her karış toprağını ağaçlandırmak için çok büyük bir gayret içinde olduğunu da söyleyen Bakan Yumaklı, 11 Kasım'da 81 ilde Cumhuriyet Ormanları kurulmuş olacak dedi.
Bazı ticaret borsalarında işlem gören günlük fiyatlarla devam edelim.
Türkiye'de toptancı yerlerindeki en az ve en çok işlem gören fiyatlar şu şekildedir. Isparta Ticaret Borsası'nda Golden elmanın kilosu 16 liradan, Starking elmanın kilosu 17 lirayla 19.50 lira arasında işlem gördü. İstanbul Toptancı yerinde portakalın kilosu 25 lira ile 30 lira arasında, domatesin kilosu 15 lira ile 20 lira arasında işlem gördü. Ankara Toptancı yerinde en az ve en çok işlem gören fiyatlarsa portakalın kilosu 10 lira ile 23 lira arasında, domatesin kilosu 20 lira ile 25 lira arasında işlem gördü. Bursa Toptancı yerinde ise Washington portakalın kilosu 23 lira ile 24 lira arasında işlem gördü. Ve son olarak Antalya Toptancı yerinde en az ve en çok işlem gören fiyatlarsa domatesin kilosu 13 liradan işlem gördü. Bazı ticaret borsalarında ise canlı hayvan ve et ortalama fiyatları şu şekilde gerçekleşti. Isparta Ticaret Borsası'nda karkas dana etinin kilosu 244.57 liradan işlem gördü. İstanbul Ticaret Borsası'nda karkas dana etinin kilosu 225 lira ile 249 lira arasında. Karkas kuzu etinin kilosu 225 lira ile 239.99 lira arasında işlem gördü. Ankara Ticaret Borsası'nda karkas dana etinin kilosu 232.50 lira ile 238 lira arasında. Karkas kuzu etinin kilosu 232.50 lira ile 255 lira arasında işlem gördü. Bursa Ticaret Borsası'nda karkas kuzu etinin kilosu 228.52 liradan işlem gördü. Bazı borsalardaki hububat fiyatları ise en az ve en çok olmak üzere şu şekilde işlem gördü. Eskişehir Ticaret Borsası'nda ekmeklik Anadolu kırmızı buğdayın kilosu 7.911 liradan, ekmeklik beyaz buğdayın kilosu 7.001 liradan işlem gördü. Polatlı Ticaret Borsası'nda ikinci derece ekmeklik Anadolu kırmızı sert buğdayın kilosu 8.665 liradan, ikinci derece ekmeklik beyaz buğdayın kilosu 8.755 liradan, ikinci derece beyaz arpanın kilosu 6.120 lira ile 6.305 lira arasında işlem gördü. Konya Ticaret Borsası'nda ikinci derece kırmızı sert buğdayın kilosu 9.131 lira ile 9.461 lira arasında. İkinci derece beyaz sert buğdayın kilosu 8.810 lira ile 8.832 lira arasında. İkinci derece beyaz arpanın kilosu 6.356 liradan işlem gördü.
Evet efendim, bugün de tarım bültenimize yansıyan gelişmeleri sizlerle paylaşmış olduk. Bültenimiz Isparta Ticaret Borsası'nın katkılarıyla hazırlandı. Tekrar bu ekranlarda birlikte oluncaya kadar her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Hoşçakalın.
Gül suyu, doğanın bize bahşettiği sağlık ve güzellik. Doğal ve gerçek gül suyu öylesine kıymetli ki sahtesi de çok, taklidi de. Peki gerçek gül suyunu diğerlerinden nasıl ayırt edebiliriz? Isparta Gül Suyu, Isparta Ticaret Borsası'nın başvurusu üzerine Türk Patent Kurumu tarafından 2021 yılında 899 tescil numarasıyla koruma altına alınmıştır. Bu yüzden alacağınız Isparta Gül Suyu'nun gerçek olup olmadığını bilmek artık çok kolay. Eğer etiketinde veya ambalajında bu logolar varsa içiniz rahat olsun. Bu gül suyu doğal ve gerçektir. Gerçek Isparta Gül Suyu için bu logolara sahip ürünleri tercih edin. Isparta Ticaret Borsası.